Anne ile kızına kurşun yağdıran saplantılı aşık cinayetten on iki gün sonra yakalandı. Genç kadın komşunun platonik aşkına karşılık vermemiş, sözlü tacizin ardından da mahkemeden uzaklaştırma kararı çıkarmıştı. Saplantılı komşu on iki gün önce ikilinin önünü kesti, anneyi öldürdü, talihsiz kadını da ağır yaraladı. Zanlı saldırıdan on iki gün sonra izleyeceğiniz görüntüler sayesinde saklandığı evde yakalandı.
Kapının önünde öldürdü ya. Kapının önünde.
Koşarak sokaktan çıkıyor, bir anlık duraksamadan sonra yan sokağa giriyor. Burada soluklanıp koşmaya devam ediyor ve gözden kayboluyor. Görüntülerdeki bu adam anne ve kızına sokak ortasında kurşun yağdıran saplantılı komşuları. Görüntülerse olayın hemen ardından güvenlik kamerasına yansıyan kaçış anları. Ama bu kaçış uzun sürmedi. O saplantılı komşu saklandığı evde yakalandı. İstanbul Başakşehir'de bir Ekim'de yaşanmıştı korkunç olay. yirmi altı yaşındaki Aysel Kübra Yılmaz ve annesi Hacer Yılmaz sokak ortasında kurşun yağmuruna tutulmuştu. Ardarda tetiğe basan şüpheli hakkında uzaklaştırma kararı bulunan saplantılı komşularıydı. Aysel Kübra Yılmaz'a platonik aşık olan o adamın silahından çıkan kurşunlarla anne Hacer Yılmaz hayatını kaybetti. Aysel Kübra Yılmaz ise ağır yaralandı.
Hiçbir şekilde rahat bırakmazdı. Ne kadı, kızı rahat bırakırdı ne e, anneannesi kızın işten çıktığında metrodan almaya gidiyordu. Kızını duraktan almaya gidiyorlardı. Bu şekilde insandı. Hiçbir şekilde rahat bırakmıyordu. Sürekli sözlü tacizlerde bulunuyordu balkona çıkıp karşıya. Küfürler kızı olsun, annesine olsun.
Polisin olayla ilgili soruşturması sürerken güvenlik kamerasında bu görüntüler tespit edildi. Polis şüphelinin izini Esenyurt'ta buldu, saklandığı evde yakaladı. on altı suç kaydı olduğu belirlenen şüpheli adliyeye sevk edildi.